Bu coğrafyada hakikaten çok zorluklarla karşılaşıyoruz. İşte pandemiden çıktık. Tam kendimizi toparlayacağımız sırada dünyanın karadaki, karadaki en büyük depremiyle karşı karşıya kaldık. Daha önce Japonya'da olan deprem tsunami, okyanus içerisinde olan bu şiddette böyle bir deprem ne dünyada olmuş ne de başka bir bölgede olmuş. Bu coğrafya hakikaten acıların coğrafyası. Ama şunu biliyoruz ki acıların büyüklüğü ne kadar olursa olsun bu büyük millet bütün acıları bal eyleyip bunu rahmete e, ve berekete dönüştürüyor. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi iyileşme dönemi. İyileşme dönemi nasıl olacak? İşte bunlar olacak. Tarımla olacak, toprakla olacak, bademle olacak, kirazla olacak, buğdayla olacak. Sizin o nasırlı ellerinizle olacak. O yüzden o ellerimden hepsini öpüyorum. Nurdağ'ın, İslahiye'nin, Şehit Kamil'in, Şahin Bey'in, Gaziantep'in her bir metrekaresini nadasa bırakmadan ekme zamanı. Biçme zamanı. Bura Mezopotamya, bura bereket, burası rahmet. Ekmemiz lazım. Daha çok ekmemiz, daha çok üretmemiz. Ekerken de doğru ekmemiz lazım. Zeytinimizi bizim zeytinini, Ege zeytiniyle getirip koymamamız lazım. Bu toprağa dair toprak analizlerini yapıp bu toprağın Edessa buğdayını ekmemiz lazım. Bize dair olan bütün hem e, Mezopotamya'nın getirdiği buğdayı, mercimeği daha fazla ekeceğiz.
Onun içi dolu değil bence.
Hem ağacı, fıstığı, bademi, kirazı daha fazla yetiştireceğiz. Kendi kendimize yeteceğiz. Yarın gıda güvenliği ile ilgili bir sorun yaşandı. Bu şehir iki milyon. Bu şehrin iki milyonunu doyuracak toprağı üretmemiz lazım arkadaşlar. İşin özü bu. Yapabilir miyiz? Yaparız. Ben size güveniyorum. Biz büyük şehir olarak, biz çiftçimizin emrindeyiz. Koyduğumuz sistemde Kenan Başkanımla bugün bütçenin yüzde onunu size ayırdık. Bizde bir söz var. Varını veren utanmamış. Varını veren utanmamış. Rabbim bereket versin. Hepimiz birlikte güçlenelim, birlikte üretelim ve dünyaya iyiliğin, rahmetin, merhametin ve şifanın Anadolu'dan, Gaziantep'in topraklarından, Şahin Bey'in ve Şehit Kamil'in torunlarından şifa dağıtalım inşallah diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah bereket versin.
Bu coğrafyada hakikaten çok zorluklarla karşılaşıyoruz.
Tünelin son hali, içinde araçlar var.
İşte pandemiden çıktık, tam kendimizi toparlayacağımız sırada dünyanın karadaki, karadaki en büyük depremiyle karşı karşıya.
Orada birikim de devam ediyor. İnsanlar nasıl çıkacaklar? Hakikaten bizler de merak ediyoruz.
Daha önce Japonya'da olan deprem tsunami, okyanusun içerisindeydi. Bu şiddette böyle bir deprem ne dünyada olmuş ne de başka bir bölgede olmuş. Bu coğrafya hakikaten acıların coğrafyası. Ama şunu biliyoruz ki acıların büyüklüğü ne kadar olursa olsun bu büyük millet bütün acıları bal eyleyip bunu rahmete e, ve berekete dönüştürüyor. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi iyileşme dönemi.
İnsan var içinde.
İyileşme dönemi nasıl olacak? İşte bundan olacak.
İnsan var içinde.
Tarımla olacak, toprakla olacak, bademle olacak, kirazla olacak, buğdayla olacak.
Abi bir araba daha gitti.
Sizin o nasırlı ellerinizle olacak. O yüzden o ellerin ben hepsini öpüyorum. Nurdağ'ın, İslahiye'nin, Şehit Kamil'in, Şahin Bey'in, Gaziantep'in her bir metrekaresini nadasa bırakmadan ekme zamanı. Biçme zamanı. Bura Mezopotamya, bura bereket, burası rahmet. Ekmemiz lazım. Daha çok ekmemiz, daha çok üretmemiz. Ekerken de doğru ekmemiz lazım. Zeytinimizi, Nizip zeytinini, Ege zeytinini.